O ne arkadaşlar, oradaki şibidi tuvaletleri görüyor musunuz? Abi orada bir sürü şibidi tuvalet var abi, baksanıza. Ana şibidi tuvaletlere bakın. Ha, şimdi sizin işinizi bitireceğim oğlum, ben Titan kamera adamım. Hemen gücümü göreceksiniz oğlum. Gelin bakalım buraya. Aa, al sana işte bu. Hepinizin işini bitireceğim, alın bakalım. Aa, hepinizi böyle yakacağım. Al sana işte bu. <laughs> Titan kamera adamdan kimse kaçamaz oğlum. Ana boyum uzadı, seviye atladım. Vay be arkadaşlar, gördünüz mü? Şibidi tuvaleti öldürdükçe seviye atlıyorum ve boyum uzuyormuş. Neyse şimdi babama ve anneme arkadaşlar sevinçli haberi vereceğim. Sürpriz.
Aa oğlum hayırlı olsun.
Ve baba gelirken şimdi tuvaletlerle savaştım. Boyum daha da uzadı.
Aferin oğlum sana. Ne kadar şibidi tuvaletin işini bitirirsen o kadar güçleneceksin. Aynı baban gibi.
Sağ ol babacığım, bak masaya çıkınca seninle aynı boyda oluyorum ama yere inince sadece göğsüne kadar geliyorum.
<laughs> Merak etme oğlum. Çok çalışırsan benim boyumu da geçersin.
Çok çalışacağım baba. Bundan sonra çok şibidi tuvaleti öldüreceğim ve daha da büyüyeceğim, daha da güçleneceğim.
Al oğlum bak sana bir hediye yemeği hazırladım.
Aa, anne çok teşekkür ederim. Pasta ve kola.